Hepinize merhaba buralar. Bugün sizlerle korku hikayeleri korku hikayeleri serimize e, tam, tam hızımızla devam ediyoruz. Bugün sizlerle ko, e, korkunç <clears throat> e, YouTube'da olan e, bazı korkunç videoların hikaye e, hikaye veya teorilerini anlatacağım. Umarım dinlerken eğlen korkarsınız. E, ilk videomuzun adı Blank Room Soup. Ben bunu e, okulda arkadaşlarıma hep anlatıyorum. Bir kişi dinliyor lan. Neyse. Dediğim gibi ilk video e, ilk hikayesini anlatacağımız videonun adı Blank Room Soup. Yani boş oda çorbası. Neyse e, bu e, bu, bu bu videoda çorba içen bir adamın e, <clears throat> ço- ağlayan bir adamın çorba içerken onun yanına gelip e, onu seven tipi korkunç olan olan e, <clears throat> adamlar onu böyle sevmeye başlarlar. Ama e, aslında bu videonun e, şöyle bir hikayesi var. Aslında bu e, Blank Room Soup ismindeki e, <clears throat> korkunç video videoda e, adamın içtiği şey aslında çorba değil, karısı. Yani e, <clears throat> en başından anlatayım. E, ilk başta bu e, çorbayı içen adamın karısını kaçırıyorlar. Ve e, <clears throat> video, videoda gördüğümüz e, kostüm kostümlü adamlar ise e, kostümlü adamlar ise e, adamın karısını öldürüp bir çorba haline getirmişlerdir. E, <clears throat> ve e, e, bu e, Blank Room Soup'un birinci videosunda adam sadece çorba içer. Ama ada, e, bu Blank Room Soup videosunda ulan Blank Room Soup, Blank Room Soup her neyse. E, bu videonun ikinci yani devamında devamında adama saldırdıklarını görebiliriz. Tabi tam saldıracakları zaman e, görüntüler görüntü kapanır ama her neyse. E, <clears throat> saldırırlar çünkü eğer adam, adam karısını içmeseydi, daha doğrusu yemeseydi. Oğlum lan ben ne salak salak videoları çekiyorum lan. E, karısını yemeseydi veya yeseydi her türlü onu da bir çorba yapacaklardı. İkinci videomuz. E, I feel fantastic. Muhteşem hissediyorum. Bu videoda e, korkunç e, robot <clears throat> e, Five Nights at Freddy's oyun, oyunundan fırlamış fırlamış bir animatronin animatroniğin e, korku, korkunç bir ses tonunda e, I feel fantastic, yani sürekli muhteşem hissediyorum diyerek bir şarkı söylediğini görürüz. Bu videonun hikayesi şöyledir. Aslında bu videoyu çeken adam bir seri katildir ve e, robotu <clears throat> o animatroniğin giydiği kıyafetler ise o animatroniğin giydiği kıyafetler ise aslında o adamın öldürdüğü kurbanların kıyafetidir. Ha, bu arada bu <clears throat> bu videoda anlattıklarım gerçek hikayesi gerçek hikayesi olmaya olmayabilir, olabilir. Bunlar teori. Konudan sapmayalım. Ve bu videoda görülen bir arazi bu adamın kurbanlarını gör, gömdüğü yerler olarak gömdüğü yerler olarak bir tahmin ediliyor. Son olarak üçüncü videomuz Little Baby's Ice Cream Commercial. Yani e, <clears throat> bir tane dondurma markasının reklamı. E, benim eskiden çok korktuğum bir video olan bu video. Ha, bu arada ben şu an anlattığım videoların hepsini Salı Saçma Seans serimizde izlemiştim. E, ve <clears throat> ufak ufak hikayelerini de anlatmıştım. Oh ve gözlerim kanadı. Neyse. E, konudan tekrar saptık. Sapmayalım. <clears throat> E, bu, bu videoda ha, e, <clears throat> aslında as, e, vücudu dondurmayla kaplanmış bir adamın bir kaşık yardımıyla e, kafasından dondurma yediğini görürüz. Evet, gerçekten çok salak bir reklam. Arka, arkada ise e, çok korkunç birisi. Korkunç değil de hani şu Paint'te her e, <clears throat> animasyon videoları olur ya. O arkadaki ses, e, o Paint animasyon videolarının arkasındaki ses var ya. Ha, o ses tonunda ha, biri e, <clears throat> o e, reklamda şöyle şeyler diyor. Little, Little Baby's Ice Cream markanın adı. E, <clears throat> dondurmasını hep yiyorum. O beni genç tutuyor. O beni yaşlanmaktan koruyor. Beni mutlu tutuyor gibi şeyler söyler. Videonun e, bu videonun hikayesi veya teorisi. E, aslında bu, bu video e, bin sekiz yüz veya bin dokuz yüz seksenlerde, bin dokuz yüz kırk, e, sanırım bin dokuz yüz kırk, e, bin dokuz yüz kırklı yıllarda e, İkinci Dünya Savaşı'nda e, Sibirya, Sibirya'da e, donmaktan ölmek üzere olan bir askerin e, kafasının e, kafa derisi, donmuş kafa derisini e, yemesinden bahsediyor. Arka, e, peki bunun e, arkadaki, arkadaki seslerle ne alakası var? İşte onu ben de bilmiyorum. Umarım videoyu izlerken, umarım videoyu dinlerken yani korkmuşsunuzdur. Video beğendiyseniz beğenmeyi, üstelik hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.